Organize suç, fitne çıkarmak. Bugün en tehlikeli suç silah taşımak değil, fitne taşımaktır. Bir kurşun bir kişiyi öldürür ama fitne bir milleti çökertir. Kur'an bu yüzden fitne adam öldürmekten beterdir. Bakara 2, 191. ayet diyerek toplumsal huzuru sabote edenleri en ağır sınıfa yerleştirir. Çünkü organize suç sadece gasp ve şiddetle değil, fısıltı gazetesiyle, sahte gündemlerle, provoke edilmiş kalabalıklarla çalışır. Bugünün mafyası sadece sokakta değil, klavyede, gizli toplantıda, sahte hesaplarda, karanlık STK'larda örgütlenir. Halkın bir kısmını diğerine düşman eden, biz ve onlar diyerek kardeşi kardeşe kırdıran her yapı, Kur'an'ın tanımıyla bozguncudur. Kendini halk adına ilan edip, halkın omuzlarına kibrit taşıyanlar, özgürlük değil ateş taşır. Gerçek direniş mazlumu korur. Fitneci ise mazlumu öne sürüp kendi planını işletir. Allah böylelerini, gecelerini plan yaparak geçirip sabaha fesat bırakırlar diye tarif eder. Nisa 4, 480'in 4. ayet anlam kümesi. Bugün adalet isteyen değil, kargaşadan beslenen sorgulanmalıdır. Öfke iyidir diyerek ateş taşıyanlar kahraman değil, şeytanın kuryeleridir. Çünkü Kur'an'ın hükmü açıktır. Barışı bozan savaşı başlatmış sayılır ve unutulmasın. Bir gün fitnenin sahipleri plan yaparken boğulacak, sabırla susanlar davanın gerçek sahibi olarak ayağa kalkacaktır. Tarihin hakemi çoktan belli. Fitne çıkaranlar kaybeder.